Arkadaşlar ormanımıza geldik. Çok yorulduk. Zeynep da çok yoruldu. Değil mi kızım? Çok mu yoruldun? Ha, çok mu yoruldun kızım? Ne var, ne var? Çok yoruldu kızım. Hamlı tabii. Bu kadar çok yürümüyordu. Biz de hamlıyız. Gördüğün gibi duman olduk yani. Yorulduk. Ama kızımız için değer bu kadar yola. Ha, ben niyetli değilim. Fakat kameramanımız niyetli. Bizi çeken arkadaş niyetli. O yüzden buraya kadar geldik. İnşallah daha sonra hedefimiz karşı dumanlı dağlar, bulutlu dağlar. Oraya da inşallah bir gün çıkacağız. Şimdilik bu kadar gelebildik. Kızım da buraları tanımış oldu. Değil mi kızım? Tanıdın mı buraları kızım? He? Tanıdın mı kızım? Tanıdın mı kızım? He? Gitmek mi istiyorsun? Yoruldun mu? Maşallah kızımızın eli ayağı yerinde. Avucum kadar. Dikkat ederseniz. Heh. Yor <laughs> Yoruldu. Ne kızım, ne kızım? Eniğimiz güzel bir çoban köpeği. Annesi Karabaş. Daha önce de söylemiştim. Babası da aynı bu şekilde boz. Haliyle bu babasına çekmiş. Üç tane yavrusu vardı. Birisi Karabaş, ikisi de aynı bu şekil. Kızım da aynı babasına çekmiş. Erkek köpek gibi maşallah. İnşallah çok güzel yavrular alacağız bundan. Hepsini sizlerle kademeli kademeli paylaşacağım. Önümüzde zaman uzun. Allah bize uzun ömür verdiği müddetçe biz sizlere bunları paylaşacağız. Göreceksiniz yavrularını, diğer köpeklerimizi. Biz köye hazırlıksız geldik. Normalde bizim dört tane daha eniğimiz var. Fakat onlar daha önce söylemiş olduğum gibi küçükler, ufaklar. Onlar buralara gelemezler. Onlar da seneye inşallah artık. Önümüzdeki seneye. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Söylediğim gibi ormanımız bura. Bizim Alaska'mız da bura. Yani muhteşem bir yer. Kendimi çok şanslı hissediyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.